Kulluk kardeşler ve imtihan. Bunu sık sık hatırlatıyorum hem kendime hem size. Çünkü bu farkındalığı kaybettiğimizde hakikaten yani dünya bizi savuruyor yani. Günahtan günaha savuruyor. Dertten derde savuruyor. Kederden kedere savuruyor. Ya Allah korusun rezilliğin bini bir paraya dönüyor yani. E çünkü dünya aldatıcıdır yani. Serveti var, şehveti var, şöhreti var, aldatır dünya. Dünyaya aldanmamak için ahirete odaklanacağız ve oradan gözümüzü asla ayırmayacağız. Bisiklet kullanmak gibidir ya da araba kullanmak gibi kulluk yapmak. Hocam nasıl yani kulluk yapmak nasıl araba kullanmak gibi olur? Ya da bisiklet kullanmak gibi bilirsiniz. Yani içinizde araba kullanmayı, bisiklet kullanmayı çoğunuz biliyorsunuzdur. Mesela araba kullanırken nereye bakarsın? Karşıya bakarsın. Önüne bakmazsın. Ön dediğin kaput. Kaputun hemen ön tarafı. Önüne bakarsan çarparsın. Bisiklet kullanırken mesela önüne bakmazsın. Hocam önüne bakmadan bisiklet mi kullanılır? Yo yo bir şey yapın böyle gözünüze bir bakın. Ön dediğin ne? Ön tekerin döndüğü yer. Bisiklet kullanırken karşıya bakarsın. Bak önünü görürsün. Görmek ayrıdır, bakmak ayrıdır. Araba kullanırken karşıya bakarsın, önünü görürsün. Kaputun ön tarafını, sağ ve sol işte sinyal farlarının olduğu yeri, çamurlukları. Bak buna periferik görüş açısı denir. Periferik görüş açısı. Karşıya bakarsın, önünü görürsün. Bisiklet kullanırken de öyle yaparsın. Karşıya bakarsın, önünü görürsün. Eğer kafanı böyle önünü eğersen bisiklette dengeni kaybedersin, düşersin. Arabada denge problemi yok. Dört tane tekerle yere basıyor ama onda da çarparsın. O hızla karşıya bakmadan önüne bakarak gidersen aniden önüne çıkan bir şey olduğunda sen artık arabayı hareket ettiremez olursun. Kardeşler, sevgili cemaat, aziz büyüklerim, kulluk da böyledir. Bir yoldayız, yol. Ve bu yolun sonunda cennet var. Yolda da çukur var, tümsek var, kasis var, çamur var, kimi yerinde asfalt var, kimi yerinde stabilize, kimi yeri toprak. Ama yolun neticesi cennet. Firdevs-i Âlâ inşallah. Şimdi sen bu yolda kulluk yapıyorsun. Eğer yola odaklanırsan, gözünü yola dikersen, çamuruna, tümseyine, kasisine, çukuruna düşer kalırsın. Ama gözünü karşıya dikersen cennete, önündeki tümseyi, çukuru da tıpkı bisiklet kullanırken, araba kullanırken gördüğün gibi görürsen, işte o zaman Allah'ın izniyle yola çıkıp varmayan, yoldan çıkıp varan yoktur demiş büyüklerimiz, varırız. Yoldayız çünkü. Bak bir daha söyleyeyim. Yola çıkıp varmayan, yoldan çıkıp varan yoktur. Yolda olmaktır esas olan.
Kulluk yolculuğunda da gözünü cennete dikeceksin kardeş. Ondan sonra böyle ağır usul gideceksin. Efendimiz ne buyuruyor? Az da olsa devamlı olandır kıymetli ibadet. Bunun anlamı ne? Yolda kal ve yürü. Elbette mümkünse koş. Depar at. Cennet var sonuçta. Ne kadar hızlı koşarsan o kadar çabuk varırsın. Ama velev ki hızlı koşamıyorsun. Olsun, yürü. Hızlı yürüyemiyorsun, yavaş yürü. Ama yolda kalma. Yoldan çıkma. E hocam düşüyoruz bazen. E düşeriz. Arabayla kaza yapmıyor muyuz? Yapıyoruz. Bisikletten dengemizi kaybedip düştüğümüz olmadı mı hiç? Oldu. Oldu ama ne kaza yaptığımız yerde kaldık ne de bisikletten düştüğümüz yerde. Düştüğümüz yerden ne yaptık? Kalktık. Bisikleti kaldırdık, bindik, devam ettik eğer kullanılabilir haldeyse. Arabayla da öyle. Vurduk bir tarafını, Allah korusun, baktık araba çalışıyor. Bastık gaza, devam ettik, gittik sanayiye. Araba çalışmıyor diyelim. Kaza biraz ağır oldu. Aa, bu araba gitmiyor, çalışmıyor, bırakayım burada diyor muyuz? Demiyoruz. Ne yapıyoruz? Çekici çağırıyoruz, dikkat edin. Kulluk da aynen böyledir. Düşersin zaman zaman. Neye? Günaha neye olacak? Yani kulluğun düşmesi nedir? Şeytana uymaktır. Ara ara şeytana uyabilirsin. Yani uy demiyorum. Uyman caizdir demiyorum. İnsanız biz, uyabiliriz diyorum. Düşeriz yani. Düştüğümüz yerden kalktığımız sürece sorun yok kardeşler. Nasıl kalkacağız? Estağfurullah diyerek kalkacağız. Ya Rabbi ben ettim sen etme diyerek kalkacağız. Böyledir bu işler. İnsan düşer, sonra kalkar. Yüzünü Allah'a döner. Ya Rabbi ben pişmanım bütün yapmış olduğum günahlara der. Derin bir nefes alır, yürümeye devam eder. Zira yolun sonunda ne var? Cennet var. Şimdi güzel kardeşlerim, madem ki dünya